Adıyaman'da otuz dokuz yıldır Veka Turizm İşletme sahipliği yapan Veysel Karani Kuştepe, kentin turizm potansiyeli hakkında değerlendirmelerde bulundu. Adıyaman'da en çok dışarıdan gelen turistleri Nemrut Dağı'nda yaşanan gün doğumu rağbet gördüklerine dikkat çeken Kuştepe, aşının bulunmasıyla salgın sürecinin gerilemesi sebebiyle bu sezondan beklentilerinin yüksek olduğunu söyledi.
Bu memlekette otuz dokuz senedir turizmle uğraşıyorum. Dışarıdan gelen turistler Nemrut Dağı'na, güneşin doğuşuna, batışına götürüyoruz. Ayrıca Türkiye'nin her tarafına da tur yapıyorum. Tabii pandemiden dolayı bir iki senedir bir turistlerde bir azalma oldu. Yüzde seksen bir azalma oldu. Ama çok şükür Allah devletimize, milletimize zeval ziyan vermesin. Ve bu konuda bu sene yüzde seksen bir fark attı. Bu konuda da şu anda Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Vali Bey'ime buradan teşekkür ederim. Çünkü Pirin'e gidiyorsun çalışma var. Karakuş'a gidiyorsun çalışma var. Cendere Köprüsü'ne gidiyorsun çalışma var. Eski Kahta Kalesi'ne gidiyorsun çalışma var. yirmi sene bundan evvel Eski Kahta Kalesi'nin orada bir halı tezgahı vardı. O halı tezgahının ta kilimler bitmeden onların siparişleri olurdu. Onlar ta Amerikan'a giderdi. Tavuk halı kilim bitmeden. on yedi senedir o kale kapalı ama çok şükür şu anda Sayın Vali Bey'imizden Allah razı olsun çalışmasından dolayı kendine teşekkür ederim. Bu arada da tabii dışarıdan gelen ve Türkiye genelinde büyük ajantalarla çalıştığım için e, bu sene daha iyi olacak. Aslında Eylül, Ekim e, Allah göstermesin o günler yine geri gelmesin pandemi dolayı e, büyük bir yoğunluk bekliyoruz. Turist sayısının geçen seneye göre yüzde seksen fark eder. Onun için dediğim gibi Eylül-Ekim ayı çok kalabalık geçecek buradan. Bizim e, Adıyaman'ın e, reklamı var, tanıtıma ihtiyacı var. Eskiden bizim buraya gelen turist sayısının yüzde onu, yüzde yirmisi Urfa, Mardin oralara gitmiyordu. Ama e, şu anda e, tam tersi oldu. Acaba biz turisti nerede kaybettik? Onun için e, bizim e, Adıyaman'ın e, tanıtımını yapmalıyız. Pandemi tabii oldu. İki senedir de biz e, turist, turizmin en büyük pandemi bize zarar oldu. Biz de burada Nemrut Dağı'na götürelim. Ben bazen söylüyorum yani ya buraya gelen turistin yalnız bir otelcisi, bir minibüsçü değil. Peynircisi, zeytincisi, manavcısı, çiğ köftecisi, şerbetçisi, yani herkes faydalanıyor. Çünkü gelmediği zaman herkes zarar görüyor. Kış aylarında biz e, Kahramanmaraş e, kayak merkezine gidiyor. Her hafta sonu bizim arabalarımız oraya kalkıyor. Halfeti'ye gidiyor. Ama umarım Sayın Vali Bey'imiz, e, Sayın Belediye Başkanımız o gün bir ara ben söyledim inşallah Nemrut Dağı'nda kışı açarsak büyük makbule geçer. Çünkü büyük turlar diyor ki Veysel Dayı siz Nemrut Dağı'nın yolunu açın. Biz Nemrut'u biz programa alırız. Çünkü gelen turistler Antep'e geliyor, Urfa'ya geliyor, Mardin'e geliyor ama Nemrut Dağı'nın yolu kışın da açık olursa umarım e, iyi olur.